Arkadaşlar merhaba. Bugün Kuzey ve Doruk'a ben bir şehir dışına çıktım. Şehir dışına çıktıktan sonra da yolda bir tane benzinliğe girdim. Benzinlikten de Kuzey ve Doruk'a hediye aldım. Kuzey, senin en sevdiğin renk ne?
Vay be.
Doruk, senin en sevdiğin renk ne?
Turuncu.
Oturun o zaman koltuğa. Koşun bakalım.
Ya.
Aha, kafa kafaya çarpmışlar. Tamam, öp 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 öpün. Öp öp abini. Öp abini. Yanağından öp abi.
Öptüm.
Sen de öp kardeşini.
Öpemedi.
Öpemedi. Öp abisinin başını öp abiyi. Yanağını, başını, başını, başını. Getirsene başını Kuzey abi. Heh. Aferin size.
Sen de benim ağlamı.
Sen de alnını öp. Aferin. Geçti mi çocuklar? Hazır mısınız şimdi? Üçe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç.
İki. Üç.
Oturun yerinize vereceğim. Oturun vereceğim. Oturun yerinize.
Ben ilk.
Tamam.
Ben de
Bu mavi, bu da turuncu şapkalı. Bunların adlarını bak şimdi. Biri abişi. Bak bu da Ali abişi. Aa, çok tatlı. Oturun bakayım. Gösterin bana oyuncaklarınızı. Bir tane kapak fotoğrafı çekelim önce. Hadi çocuklar. Gösterin bana. Doruk Kuzey. Doruk Kuzey. Babişkom.
Çabuk taşınıyor mu?
Evet, bana gösterin oyuncaklarınızı. Kuzey sen de göster. Doruk sen de göster. Göster abisi. Göster abisi. <laughs> Şimdi nasıl yapalım onu? Açalım mı çocuklar?
Ben açmayı öğrendim. Ben açmayı öğrendim.
Açmayı öğrendiniz mi? Evet. Aferin. Açın bakalım nasıl açıyorsunuz? Yardım ol, yardımcı olmamı istediğiniz varsa yardımcı olabilirim. Yardımcı olmamı iste.
Baba benim tırmağım uzun olmadığı için açamıyorum.
Yardımcı olayım mı?
Bana ver.
Tamam, verin bakalım çocuklar.
İlk önce benim.
Önce dur, uçlarını açıp, ah düşüyordu. Uçlarını açıp, ah yine düştü. Uçlarını açıp hemen geliyoruz, tamam mı?
Bana aç.
Heh. Al bakayım, açtım bunu da, sen devamını getir. Hadi çıkar Doruk ondan. Geri gidin biraz. Heh. Sırtını yasla koltuğa paşam. Göreyim ama ben. Neler çıktı?
Bunlar.
Göster bakayım bize tek tek.
Bu, bu, bu hamur, hamur, kalıp, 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 hamur.
O ne ama? Hamur. Kare.
Bunu şimdiden hamur çıkar.
Aha neler çıktı Doruk seninkinden de. Aa düştü hepsi.
Hamur, hamur.
Aa kalıplar çıktı. Bir sürü kalıp çıktı. Sticker çıktı.
Hamur.
Bakın. Hamur çıktı bir tane. Bir tane daha hamur çıktı.
Çıkartalım mı bunu?
Ver bakayım. Neymiş o sticker?
Sıkıntı.
Nereye yapıştıracaksın ama sticker'ı?
Elime.
Elime mi, eline mi yapıştıracaksın? Tamam. Sen nereye yapıştıracaksın Doruk?
Stickerlarımı açar mısın?
Elime. Açabilirsin bunu.
Açabilirim. O da hamurları sonra şeyin içine yaparız. Tepsinin içine yaparız, tamam mı? Bak sticker'a bakın arkadaşlar.
Şimdi
Dur göstereyim arkadaşlara. Bak arkadaşlar. Dur bir dakika.
Beni sıkı.
Ha, bakayım. Bunun adını bilen var mı?
Beni çekiyor.
Abin de o.
Sıkı.
Senin sticker'ın nerede? Aa, senin sticker'ın da varmış. Ver bakayım göstereyim onu da. Ver bak senin sticker'ın da. Ha? Bakın arkadaşlar, gülen surat. <laughs> Gülen surat çıktı Doruk'a da. Doruk sen de gül bakayım, benziyor musunuz?
<laughs> Benzediniz ha.
Benim.
Tamam dur açalım onları.
Dum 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 dum
Arkadaşlar. Ne ya, bir daha söyle bakayım.
dum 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 dum.
Yes dom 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 yes. Dur Kuzey. Aa çıkardın mı? Aferin be sana. Ver bakayım.
Babasın yana.
Benim
<laughs> Ağlama yapıştırma. Dur. Bunu nerede? Aa bunu, bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey arkadaşlar?
Benim kişimi de çıkar.
Ver çıkartayım.
Güler yüzümü çıkar.
Ver bakayım paşam.
Dibimizi çıkar.
Aa, nasıl çıkartacağız bunu arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bunları bir çıkartalım. Burada bak şapka da var ha. Dur gel şapkanı takayım sana. Gel şapkasını takayım Doruk. Dur gel. Kafanı dik tut sen. Kafanı düzgün tut oğlum. Ha, Doruk'a şapka taktım. Nasıl oldu? <laughs> Kuzey sana da takayım mı? O şapka mı o? O şapka mı Kuzey? Nerede şapkan senin? Şapkanı getir. Bak adamın kafasında. Ha? Tak bakayım ver bana. Dön bakayım. Kafanı dik tut. Aha. Kuzey'de de var, Doruk'ta da var şapka. <laughs> Arkadaşlar. Biz şimdi bu stickerları açıyoruz. Ondan sonra hamur çıktı, kalıp çıktı. Bu hamurlarla, kalıplarla şimdi çok güzel kalıplar yapacağız.
Bunu açabilir misin?
Ve hemen açıyorum. Hemen açıyorum.
Bunu da
Hemen açıyorum. Aa o ne?
Size.
Patlı. Ne bu, sakız mı?
Tatlımız.
Sakız var arkadaşlar.
Şeker.
İyi, kendinize çok iyi bakın.
Çekeceğiz.
Hemen açıyorum. Hemen videoyu kapatıp açıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bak hadi bak.
Kuzey ne diyorduk biz?
Bak. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Bizi hay bizi her nerede
Ça. Bize her nerede?
seyrediyorsanız sizi
Ça. Se.
seviyoruz. Bye bye. Görüşürüz. <laughs> Açıyorum. Bye bye. <laughs>